Hey dombıra, kara kış köyüme de gelende, lapa lapa kar yere düşende, domburamı alıram, yürek sazım çalarım. Hey dombıra. Ahmet, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Yakalıyoruz, oynayacağız. Arkadaşlar, tüf tüf videolarımızı kanalımızı izlemeyi unutmayın.
Fişek savaşı yapıyorlar onlar da. Abi bu kuşlarla birlikte uçuruyorum. Üçünü bir uçuruyorum. Ön tepe çakmaklıyı, sabuniyi ve bizim sarı Müge Hanım'ı. Ama bunlar kesiliyor. Müge Hanım uçmaya devam ediyor. Bayağıdır uçuyor şu anda arkadaşlar. Yarım saati devirdi. Çok rahat bir yarım saat geçti. Şu anda ara ara geliyor. Hedefini yokluyor. Kuşumuz güzel güzel de işte geldiğinden bu yana kuşta böyle bir kırgınlık var. Yani enerjisi yok. Gücü yok. Şu anda da son 2-3 teleğinde kuşumuz Müge Hanım geliyor yine. Maşallah. Aferin benim kızıma. Hadi. Hadi kesilme, hadi devam et. Hadi izlet biraz bizi hadi. Aslanım benim de. İnşallah başına iş gelmezse ilerleyen zamanlarda Müge Hanım'dan umutluyum ben. Kara kış köyüme de gelende, lapa lapa kar yere düşende, domburamı alıram, yürek sazam çalarım. Dombura, hey, hey dombura, hey, hey dombura. Yani hedefi yokladıktan sonra bir geziyor. Gezmeye veriyor kendini. Bir uzaklaşıyor, bir gezmeye veriyor kendini. Neredesin? Sarışın dilberim. Ha? Gezme martıların altında. Alırlar canını.
Domburamı alırım, yürek sazam çalarım. Ey dombura. Hey. Normalde arkadaşlar bu kuşumuz teke düştü ama bu kuşlarla nefes versin diye bir uçurtuyorum. Çünkü üçü bir tempoya giriyorlar. Nefeslensin diye Müge Hanım'la birlikte uçuruyorum. Ki bunlar iniyor. Bunların nefesleri yetmiyor. O uçmaya devam ediyor. Velhasıl kelam sıkıntı yok şu anda. Kuş uçacağı zaman uçuyor. Ama sizden gelen taktikleri, sizden gelen tavsiyeleri de dikkate alırım. Geliyor şu anda. Geçme, martılarla yakın uçma. Anlık götürürler seni Müge Hanım. Arkadaşlar dediğim gibi abartısız bir şekilde yarım saate geçti şu anda. Yarım saattir havada. Çok rahat geçti yarım saate. Ara ara videolar çektim, beğenmedim. Tekrar videoyu çekmeye karar verdim. Bak gir gir. Martıların araya gir de. Nereden geldi lan o? Keşke bu ağaca çıkmışken şuraya uzanan dalı da kesseydim. Şurayı da kesseydim. Maşallah maşallah. 3. 3 taklayla çıktı. Ama dediğim gibi arkadaşlar vallahi billahi kuşumuz yorgun. Yani böyle değişik bir şey. İyileştiremedim bu kuşu bir türlü. Yani bünyesi hep zayıftı. Hep böyle bünyesi şeydi, kırılgandı. Bir türlü randımana sokamadım Müge Hanım'ı. Yani kilo aldıramadım ona. Neşelendiremedim onu.
Bu aralar havalar sert geçiyor. Sabahları kalkıp kuş uçurtma şansım yok. Çünkü bünyem zayıf. 1, 2, 3. 3 taklayla çıkıyor şu anda arkadaşlar. Kuşumuz 3 taklayla çıkıyor. Hafiften böyle bize hani çay içittirir biliyor musun? Mustafa Çağrı kardeşimin bana uçur diye verdiği kuşlardan birisi bu. Şekerimiz. Ön tepe şekeri dişimiz. Öbür uçurt diye verdiği kuş da şu ön tepe çakmaklı. Sabah çok soğuktu hava. Genelde ben öğleden sonra uçurtuyorum. Akşama doğru, akşam ezanına doğru uçurtuyorum. Serinde uçurtuyorum kuşları şu sıra. İnşallah havalar biraz daha ısınsın. Kendimi sabaha çekeceğim. Sabah uçurtmalarına çekeceğim kendimi. Çünkü en güzel zaman sabah. Hava bugün açık. Kuşları aşırı da yormuyorum. Yormak istemiyorum. Çünkü telek diziyorlar. Bütün kuşlarım şu anda telek diziyor. Martılar ekseri ikili jandarmalar gibi, devriye atan jandarmalar gibi geziyorlar. Bir taraftan da çığlık atıyorlar. Bakın orada şu anda gidiyor o tarafa doğru. Girme kızım, girme martıların o tarafa doğru bak. Birisi kafaya takacak, alacak seni. Ağlatacaksın sonra, ağlayacağım burada ben. Ya arkadaş bu martıların buralarda ne işi var ya? Gidin denizde avlanın oğlum ya. Hayret bir şey ya. Gel kızım gel. Gel bakalım hadi.
Bugün bir şeye dikkat ettim. <laughs> Müge Hanım kargalarla çok çarpışacaktı nedense. Ulan koskoca gökyüzünde yer mi paylaşamıyorsunuz? Trafik, orada da mı trafik sorunu var? Kargalarla çok çarpışacaktı bugün. Ya da bana öyle geliyor. Veya kargalar da artık niyetleniyor Müge'ye. Yemek için onu. Abi gökyüzünde kargadan martıdan kendi kuşumu seçemiyorum ki ya. Nerede? Buralarda bir yerde. Hadi bakalım. Gel kızım gel. Sakın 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 sakın. Sakın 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 sakın. Çatılara atmaca yok. Ulan maşallah dediğimiz 3 gün yaşıyor be. Yapma öyle şey. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek seni deli gibi özledim. Gidenlerden, gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim. Ha, vallahi billahi kargalar da yokluyor Müge Hanım'ı. Şimdi anladım. Gökyüzünde falan çarpıştıkları yok abi. Kargalar da veya kuzgunlar büyüklerinden. Onlar da yokluyor Müge Hanım'ı. Abi bunda kuşların hepsi aç mı ya?
Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenlerden. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenlerden. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenler. Şuradan bir kuş dikkatimi çekti. Şöyle gitti geliyor şu anda. Allah Allah. Kuşun gözü hep çatıda lan. Hayret bir şey ha. Bak öyle bir şey yapma ha Müge. Çizme bizim karizmamızı. Çizme bizim karizmamızı. Yanlış yapma Birol abiye. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenlerden. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir keskin yürek yiğitlere hatıram olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, yürekli yiğitlere hatıram olsun. Bir keskin kalem, bir keskin yürekli yiğitlere hatıram olsun. Bir pazar sabahıydı. Ankara kar altında, zemheri ayazıydı. Kış güneşi koynunda. Ucuz can pazarıydı, kalemin düştü kana, zalimler pusudaydı, bedenim paramparça.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, yürekli yiğitler yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir keskin sük yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, yürekli yiğitler yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir keskin gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Sakarya. Saf çocuğu masum Anadolu'nun divanesi kaldık. İkimiz divanesi kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış çamurdanız. Sakarya. Su iner yokuşlardan basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. İnsan, 3-5 damla kan, fikir. Kargalar Müge Hanım'ı almak ümidiyle yöneliyorlar. Ben de zannediyorum ki çarpışacaklar. Çarpışıyorlar. Kargalar bile niyetini bozmuş dayı. Arkadaşlar zaten video şu anda 18, 19. dakikada. Dedim ya yarım saat uçtu. Bugün Müge Hanım bir saati devirdi. Şu anda bir saat sularında. Bugün bir saati devirdi. Ama teleklerini daha düzmedi.
Son 2-3 teleğinde şu anda. Ne yapayım, taktik verin. Bu kuşu uçurtmaya devam mı edeyim yoksa dinlendireyim mi kuşumuzu teleklerini düzene kadar?
Yok şimdi yine geliyor. Ay ne diyor lan? Aslan yürü. Ben bu sarı döverim. Sizler önce bir sallıyor, sonra aslan gibi saldırıyor. Sonra önce böyle sallıyor. Böyle ne diyor lan? Yani önce üstüne zıplıyor, böyle sallıyor, öpüyor.
Bu martılar nasıl bir canlılarsa birbirlerine de saldırıyorlar bak. Allahümme ya. Ne geçimsiz hayvanlar bunlar ya. Çok saldırganlar. Yani birbirlerini de yiyecekler ha. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Çalacak bir kapım yok, mutluluğa hasretim. Sanki benim, anlıyorsun değil mi? Vakit geçmiyor sanki, saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığımda bir tek sen varsın bugün. Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Ya çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi?
Tamam ya bunu hem postede kullanıyorlar hem de
Müge Hanım benim anladığım kadarıyla performansa doğru gidiyor arkadaşlar. Allah nefes verirse ileriki zamanlarında performans yapar, puan yazdırır gibi geliyor bana. Çünkü çıtasını her geçen gün biraz daha yükseltiyor.
Girdim varana bana kuşlarını anlıyorsun. Elim varana.
Basmadı yine.
Bana mı diyor?
Ya arkadaş bu koronavirüsü var ya, bütün dengelerimizi bozdu. Geç yatıyoruz, geç kalkıyoruz, günün bereketi yok. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Şu okullar açılsa da düzene girsek bir türlü arkadaş ya. Uykumuz bir düzene girse, hayatımız bir düzene girse. Bak kargalar şu anda da arada peşliyor. Bütün mahalle niyetlenmiş sana Müge Hanım. <laughs> Şöyle bir şarkı var ya. Topumuz niyette. Neydi o şarkının şeyi adı? Ye, ye, ye. Çıtır, çıtır. Ye, ye, ye. Kıtır, kıtır. Ye, ye, ye. Çıtır, çıtır. Ye, ye, ye. Kıtır, kıtır. <coughs> Diyor ya topumuz, bütün mahalle topumuz niyette diyor. Sana bütün mahalle niyetlenmiş Müge Hanım. İşin zor. Martısı, kargası, iki ayaklı kedisi, dört ayaklı kedileri. Hadi bakalım. Zor işin zor. Çok zor. Şu anda arkadaşlar 24. dakika bitmek üzere. 25. dakikaya girmek üzereyiz. Sadece yarım saattir video çekiyorum. Yarım saatte ondan önce uçtu Müge Hanım. Bugün bir saati devirdi. Bugün bir saati çok rahatlıkla devirdi. Hala işte ara ara geliyor, kümesini yokluyor, tekrar kendini gezmelere veriyor. Bakalım final nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar bu arada hepinizden özür diliyorum. Şarkı söylemesinin konusunda çok becerikli değilim. Sesim de güzel değil. Ve şarkı sözlerini unutuyorum. Yani bir şarkı söyleme şeyim yok. Potansiyelinde olan bir insan değilim. Müzik, şarkı söyleme. Şarkı sözlerini unutuyorum. Aha bak, Martı niyetlendi. Çok ciddi. Aha başladık yine. Bu sefer ikisi birden saldırıyor.
Abi rahat bırakmıyorlar. Rahat bırakmıyorlar ki. Kuşlarımızı rahat bırakmıyorlar. Kuş performans yapsın, uçsun. Ne tarafta şu anda? Kuşu aldılar, sürüklediler. Aha. Bak hala peşliyor şu anda. Bak hala peşliyorlar şu anda. Hayret bir şey ya. Vallahi hayret, billahi hayret ya. Tam kuş tat vermeye başlıyor performans olarak. İşte, işte. Hadi in artık, in, tamam. Tam tat vermeye başlıyor kuş. Onda tek tek gözü kör. Görmüyor. Hadi. Ön tepe çakmaklıyla Müge Hanım şu anda şeydeler, uçuyorlar. Tam kuş randıman vermeye başlayacak. Tat vermeye başlayacak. Martılar saldırıyor. Bir şey oluyor. Tamam in artık, in hadi, tamam in. Tamam. Aferin kızıma, tamam. Aferin balıma benim, aferin. Arkadaşlar, abiler, kardeşlerim, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüyorsunuz kuş tam performans verecek. Martılar saldırıyor. Martı saldırıları da arkadaşlar, İnanın çok sert saldırılar çünkü çok hızlı uçuyorlar. Çok hızlı sorti yapıyorlar. Çok hızlı dalış yapıyorlar. Kiloları da var.
Her kuş martı saldırısından kurtulamaz yani. Deneyimli, profesyonel olması lazım. Dediğim gibi Müge Hanım son 2-3 teleğinde uçurtayım mı uçurtmayayım mı? Siz karar verin. Kıvamını gördünüz bugün. Daha yakından gördünüz. Karar verin. Ben de ona göre bir taktik geliştireceğim. Ona göre bir yol izleyeceğim. Sizden haber bekliyorum. Sizin yorumlarınızı, taktiklerinizi bekliyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle, saygılarımla.